Poko ve sualtı canavarı.
Sualtı canavarı.
Poko bugün kitap okuyor. Maymun Murphy ile beraber.
Bay Murphy.
Minus da okumak istiyor.
Herkes oynayabilir. Poko, cesur şövalye ve korkunç canavarlar hakkında bir öykü kitabı okuyor.
Hı?
O ses de neydi?
Dolaptan geliyor.
Oh! Şimdi de oyuncak kutusunda.
Minus bu çamaşır canavarından korktu.
Poco'nun parlak bir fikri var.
Poko, pibidi, pop.
Ne çiziyor? Pijama mı?
Aa.
Uzay giysisi mi?
Bu bir zırh.
Cesur Şövalye Poko parlak zırhı içinde o çamaşır canavarıyla savaşacak. Ve yanında çok cesur köpeği Minus da var. Poko ve Minus bir çamaşır canavarıyla savaşacaklar.
İkisi de çok korkunç olabilir. Parlayan yeşil gözleri ve iri dişleriyle.
O sadece bir oyuncak.
Cesur Şövalye Poko oyuncaktan korkmadı.
Minus da korkmadı. Ama parlak yeşil gözlü ve iri dişleri olan çamaşır canavarı da korkmadı.
Bu sadece bir kuş.
Cesur Şövalye Poko kuşlardan korkmaz.
Minus korktu.
Cesur Şövalye Poko ve cesur olmayan Minus o çamaşır canavarına karşı savaş durumuna geçti. Minus, iyi misin?
O çamaşır canavarından korktu.
Oo.
Bazen korktuğunda sarılmak seni rahatlatabilir.
Maymun'a sarıl, sımsıkı sarıl. Kendini iyi hissedene kadar sarıl.
Sarılmak her zaman rahatlatır.
Daha iyi.
Aferin sana Minus. Korktuğunu biliyorum.
Oyuncak kutusunda ne olduğunu bilmiyor.
Peki şimdi ne yapacaksınız?
Küçük tırtıl Poco'ya harika bir fikir verdi.
Bu sincap Nati.
Canavar falan değilmiş.
Nati pencereden girmiş olmalı.
Böylece cesur şövalye Poco esrarengiz çamaşır canavarı sorununu çözmüş oldu.
Cesur köpeği Minus'la beraber. Evet.
Poco bugün kitap okuyor.
O ses de ne? Oo.
O nedir?
Bu Minus'un kuyruğuymuş. <laughs>
İyi arkadaşlar korkunç görünüşlü şeylerin aslında korkunç olmadığını bilirler. Bayanlar, baylar ve Poco'nun oyun evi zamanı başlıyor.
Hava nasıl olursa olsun iyi arkadaşlar beraber oynarlar. Güneş parlayabilir. Yağmur yağabilir.
Hava soğuk olabilir.
Ama buna rağmen
İyi